Bugün çemberde açılar konusu ile ilgili birkaç tane örnek çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. yüz yirmi derece merkez açısını vermiş. Benden x kaç derece olduğunu soruyor. Çemberde açılar konusunu çözerken de yarıçapı kullanabilmek büyük bir avantaj sağlar. O'dan A'ya giden uzunluğa R birim yarıçapı dersek, O'dan B'ye giden uzunluğa ise R yarıçapı diyebiliriz. Burada iki kenar uzunluğu birbirlerine eşit olduğundan dolayı bu üçgene ikizkenar üçgen ismini veririz. İkizkenar üçgende taban açıları birbirlerine eştir. Eğer R'ye x derece bakıyorsa buradaki R'ye de x derece bakmak zorundadır. Herhangi bir üçgende iç açılarının toplamı yüz seksen derece ettiğini bildiğimizden dolayı üç tane iç açının toplamını yüz seksene eşitledik. yüz yirmi dereceyi karşıya atarsak eğer iki x eşittir yüz seksen eksi yüz yirmi. Buradan iki x eşittir altmış. Her taraf ikiye bölündüğü takdirde x de otuz derece gelmektedir. İkinci sorumuza bakalım. O merkezli bir çember çizilerek soruyu okumaya devam etmeden önce hemen O merkezli bir çember çizelim. A B kirişi oluşturuluyor. Bizden çap diye belirtmediği sürece biz A ve B noktalarını çemberin herhangi iki noktasından alabiliriz. Ardından O merkezi dediğinden dolayı O merkezimizi hemen yerine yerleştirelim. A O B açısının yüz on derece ettiğini söylüyor. O halde A ve B köşelerini O merkezine birleştirdiğimiz zaman buradaki açının yüz on ettiği bilgisini bize vermekte. Bizden ise O A B açısının x ettiğini ve bu açının kaç derece ettiğini sormakta. Burada yine bir önceki soru gibi yarıçapı kullanmak önemli. O'dan A'ya giden uzunluğa R birim yarıçapı dersek, O'dan B'ye giden uzunluğa ise R yarıçapı diyebiliriz. Burada ise yine tekrardan ikizkenar üçgeni görmekteyiz. İki kenarı birbirlerine eşit. Eğer R birim uzunluğuna x derece bakıyorsa, R birim uzunluğuna burada ise x birim bakar. Herhangi bir üçgende iç açılarının toplamının yüz seksen derece ettiğini bildiğimizden dolayı üç tane iç açının toplamını yüz seksene eşitledik. yüz onu karşıya atarsak eğer iki x eşittir yüz seksen eksi yüz on derece, iki x eşittir yetmiş derece. Her tarafı x ikiye bölersek x eşittir otuz beş derece edeceğini gördük. Diğer sorumuza geçelim. Burada ise O merkezi yarım bir daire verilmiş. Yarım tam dairenin üç yüz altmış derece ettiğini, yarım dairenin ise yüz seksen derece ettiğini bilmekteyiz. Bu yüzden buradaki O açımızın toplamı yüz seksen etmeli. O halde kırk ve kırk beşi toplarsak alacağımız cevap seksen beş olur. Toplamının yüz seksen ettiğini bildiğimizden dolayı yüz seksenden seksen beş çıkartırsak aradaki açının doksan beş derece ettiğini söylememiz mümkün. Şimdi ise yine çember sorusu olduğundan dolayı R birim yarıçaplı bütün uzunlukları göstermekte fayda var. O merkezinden çemberin üzerine giden tüm noktalara gittiğimiz zaman hepsine R birim yazdık. Ardından D O C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu gördük. O halde R'ye bakan açıya x derece denmişse bu R'ye bakan açı da x derece olabilmekte. Buradaki üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen derece ettiğini bildiğimizden dolayı doksan beşi karşıya atarsak eğer yüz seksen eksi doksan beş, buradan iki x eşittir seksen beş, her tarafı ikiye böldüğümüz takdirde x eşittir kırk iki buçuk olduğunu görmekteyiz.